Sevgili ebeveynler, eğer çocuğunuz YKS veya LGS'ye bu yıl girecek ise bu video sizin için hazırlandı. Çocuğunuz Eylül ayına fırtına gibi başlamış olabilir. Her gün yüzlerce soru çözüp denemelerden çok yüksek puanlar almış olabilir. Bu sizi çok mutlu etti. Fakat Eylül ayının bitip Ekim ayına başladığımız şu günlerde baktığınızda çocuğunuzda bazı değişimler, gerilemeler görebilirsiniz. Özellikle günlük çözdüğü soru sayısı azalabilir, denemelerden düşük puanlar alabilir. Bu oldukça normal bir durum. Sakın panik yapmayın. Bu sorunu geçmişte milyonlarca veli yaşadı. Şu anda da siz yaşıyorsunuz. Gelecekte de emin olun yine milyonlarca veli yaşayacaktır. Bu sorun bazı dönemlerde ortaya çıkabilir. Bunun en kolay çözüm yolu çocuğunuzla küçük motivasyon konuşmalarıdır. Çocuğunuzla sınav sonrası yapacağınız etkinlikleri konuşabilirsiniz. Çocuğunuzu ödüllendirebilirsiniz. Çocuğunuza yapacağınız motivasyon konuşmalarında beklentilerinizi paylaşabilirsiniz. Çocuğunuz kendi beklentilerini paylaşabilir. Ama asla çocuğunuza baskı yapmayın. Emin olun bir süre sonra çocuğunuzda tekrar yükselme olduğunu göreceksiniz. İnişler çıkışlar olabilir. Önemli olan hedefe ulaşmaktır. Hedefe ulaştığınızda orada çocuğunuzun yanında bulunuyorsanız eğer çocuğunuz gerekli olan puanı alacaktır.